Arkadaşlar selamünaleyküm. dokuzuncu sınıf İslam ve İbadet Ünitesi ilk konusu. Şimdi bu ünitede neler öğreneceğiz? İlk olarak bunlara bakalım. İslam'da ibadet ve kapsamını öğreneceğiz. İbadet ne demek? Kapsamı nedir? Hangi davranışlar ibadettir? Amacı nedir ibadetin? Önemi nedir? Niçin, kim için ibadet yapılır? İbadet yükümlülüğü, kimler ibadet yapar? Kimler sorumludur bundan? Bunları konuşacağız. İslam'da ibadetlerde temel ilkeler, olmazsa olmaz şartlar var. Onlar neler? Onları konuşacağız. Yine İslam'da ibadet ahlak ilişkisini konuşacağız arkadaşlar. Ve her ünitenin sonunda bulunan Kur'an'dan mesajla Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayet-i kerime ile bu ünitemizi bitireceğiz. Şimdi ilk olarak bir insan Allah'a olan bağlılığını nasıl gösterir? Bunun üzerine biraz düşünmemiz lazım. Allah'ı sevdim demekle gerçekten onu seviyor oluyor muyuz? Biz Allah'a varlığını kabul ettik demekle Allah'ın varlığını kabul etmiş oluyor muyuz acaba? Yoksa bunun bir takım eylemlerle ispat edilmesi mi gerekiyor? Bunları bu ünitemizde konuşacağız. Şimdi ibadetin bir tanımına bakalım arkadaşlar. İbadet sözlük anlam olarak itaat etmek, saygı duymak, kulluk etmek anlamlarına geliyor. İbadet, abd kökünden geliyor zaten. Abdullah derken ne diyoruz? Allah'ın kulu, kulluk yani. Kul itaat eder, saygı duyar, kulluk eder. Yine terim anlamına baktığımız zaman Allah'ın rızasını kazanmak için kulluk görevlerini yerine getirmek. Kulluk görevlerini, niçin yaratılmışsan o yaratılış maksadın doğrultusunda yaşamak ibadet. Onun emirlerine uymak ve yasaklarından kaçınmak da ibadet olarak tanımlanıyor. İbadet denildiği zaman hepimizin aklına gelen Allah'a kulluk etmektir. Allah'a boyun eğmektir. Allah'a itaat etmektir. Allah'ı sevmek ve ona saygı duymaktır ve yine Allah'a güvenmektir diyebiliriz ibadet için. İnsan Rabbini tanımak ve ona ibadet etmek için yaratılmış ve yaratılmışların en şerefli, şereflisi olarak nitelendirilmiştir. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Muhakkak ki biz insanı en güzel surette yarattık buyuruyor Adiyat suresinde. Rabbini tanımak görevi bu. Yine ona ibadet etmek için yaratılmış. Yaratılış maksadında, maksadı doğrultusunda yaşadığında insan bu ibadet hükmüne geçiyor. Yine ibadet Allah'ı tanımanın ve ona iman etmenin doğal bir neticesidir. Zaten Allah'ı tanıyan insan niçin yaratıldığını bilecektir. Niçin yaratıldığını bilen insan ona ibadet etmek isteyecektir. Çünkü şu ayet-i kerimeye iman etmiş bir insan, ben cinleri ve insanları ancak beni tanıyıp bana kulluk etsinler de yarattım ayetine iman eden bir insan ibadet etmeden duramayacaktır zaten. İmanın ibadeti gerektirdiğini anlayacaktır. İnsan Allah'a karşı sevgi, saygı ve itaatini en güzel şekilde ibadetle gösterir. Seni çok seviyorum demekle sevilmiş olunmaz. Ne yapacaksın? O dilden çıkan sözü eylemlerle ispat edeceksin. İman bir iddiaysa ibadetler de o iddianın ispatı olacaklar. Yaratılış gayesine uygun olarak yaşamak isteyen insan sadece Allah'a kulluk eder. Bu yüzden biz günde beş vakit her rekatımızda gayril mağdubi aleyhim iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz diye Allah'a niyazda zaten bulunuyoruz. İslam'a göre Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yapılan her güzel iş ve davranış salih amel olarak nitelendirilir ve ibadettir bu. Amel zaten biliyoruz, salih, ıslah etmek, güzelleştirmek, iyileştirmek, düzeltmek anlamlarına geliyor. Salih amel de güzel davranış anlamlarına geliyor arkadaşlar. Allah'ın rızası umularak yapılan her güzel davranış ibadettir. Aynı zamanda Allah'ın yasakladığı yalan, gıybet, iftira, haksızlık, içki, kumar, zina gibi kötülüklerden sakınmak da ibadet kapsamına girer. Görmüş olduğunuz gibi birinci öncülde yerine getirmemiz gereken eylemler, ikincisi de kaçınmamız gereken eylemler, ikisi de ibadet kapsamına giriyor. Şimdi Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla yaptığımız güzel ahlak sahibi olmak, anne babamıza iyi davranmak, küçüklerimizi sevmek, büyüklerimizi saymak, vatanımıza, milletimize en iyi şekilde hizmet etmek, sorumluluklarımızı yerine getirmek gibi tutum ve davranışların hepsi birer ne olmuş oluyor? Ee, ibadet olmuş oluyor arkadaşlar.